Afra Saraçoğlu, Mert Yazıcıoğlu ve Mert Ramazan Demir. Üçü de yeni neslin genç ve başarılı oyuncuları. Afra Saraçoğlu ve Mert Yazıcıoğlu uzun yıllardır birlikteydi. İkili, muhabirlerin "evlenecek misiniz" sorularıyla sık sık karşılaşıyordu. Mert Ramazan Demir ise ikilinin yakın arkadaşıydı. Sosyal medya hesaplarında üçünün birlikte çekilmiş fotoğrafları bile vardı. Saraçoğlu ile Demir ise birkaç yıl önce Öğretmen dizisinde partner olmuşlardı. Reytingleri sallayan ve fenomen haline gelen Yalı Çapkını dizisi ise onların geleceklerini yeniden yazdı. Dizinin hayranları Seyran'la Ferit'in aşkından etkilenip ikiliyi çok yakıştırmaya başladı. Her ne kadar çok iyi arkadaşız deseler de Afra Saraçoğlu'nun doğum günü kutlamasındaki bir görüntü ise herkesi çok şaşırtacaktı. En çok da sevgilisi Mert Yazıcıoğlu'nu. Üç arkadaşın birlikte yer aldığı doğum günü görüntülerinde Afra Saraçoğlu pastanın mumlarını üfleyecekken yanlışlıkla sevgilisi Mert Yazıcıoğlu'nun değil, rol arkadaşı Mert Ramazan Demir'in elini tutmaya yöneldi. Bu durumun sevgilisi Mert Yazıcıoğlu'nu da şaşırttığı dikkatlerden kaçmadı. Görüntüler dedikoduların fitilini ateşledi. Yalı Çapkını'nın iki genç yıldızı arasında neler oluyordu? Kısa süre sonra yeni bir iddia patlak verdi. O G M yapım şirketinin gecesinde Mert Ramazan Demir ile Afra Saraçoğlu'nun yakınlaştığı iddia edildi. Mert Yazıcıoğlu'nun yakın arkadaşı Kubilay Akan'ın bu duruma kayıtsız kalmadığı ve kavga ettikleri haberi magazin gündemini sarstı. Mert Ramazan Demir verdiği sokak röportajında Kubilay Akan'ın o geceki gerginliğini kabul etti. Olay anını ise şöyle açıkladı. Olay çok büyüdü. Gereksiz gündem oldu. Hiçbir şekilde kavga etmedik. Bizim Afra ile samimiyetimiz yeni değil. Ufak tefek oyunlarla manipülasyona uğradı herkes. Henüz sular durulmamışken Afra Saraçoğlu ve Mert Yazıcıoğlu'nun ayrılık haberi gündeme bomba gibi düştü. Saraçoğlu'nun sosyal medyada yaptığı açıklamada Mert ile dört yıl süren çok mutlu bir ilişki yaşadık. Ancak sürdürdüğümüz ilişkimizi aldığımız ortak karar ile sevgi ve saygı çerçevesinde sonlandırma kararı aldık. Dostluğumuzun devam ettiğini belirtmekle beraber bu kararımızda hiçbir üçüncü kişinin dahili bulunmadığını bilmenizi isteriz, diyordu. Aynı açıklamayı Mert Yazıcıoğlu da kendi hesabından paylaştı. Ayrılık sonrası ilk kez konuşan Mert Yazıcıoğlu, Mert Ramazan Demir ile arkadaş olduğunu vurguladı. Yazıcıoğlu, öyle bir şey olur mu? Hiç konuşulduğu gibi şeyler yok. Normal bir ilişkiydi, yaşandı ve bitti. Mert Ramazan bizim arkadaşımız. Hiç insanların düşündüğü gibi bir şey yok. Yapamadık, beraber son verdik şeklinde konuştu. Ancak çok geçmeden Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu cephesinde flash bir gelişme yaşandı. Kameralardan köşe bucak kaçan ikili yazın tekne tatilinde dudak dudağa görüntülendi.
Hayranları bir Mert gitti, diğer Mert geldi yorumları yaparken bu aşk bir taktik mi diyenler bile oldu. İlişkileri bir dargın bir barışık ilerlerken yirmi beşinci yaşını kutlayan Afra Saraçoğlu basın mensuplarıyla sohbetinde Mert Ramazan Demir ile ayrıldıklarını açıkladı. Genç oyuncu kendimle çok mutluyum diyerek iddialara noktayı koydu. Ancak ayrılık açıklamaları sonrası ikilinin yine sarmaş dolaş görüntüleri medyaya sızdı. Bu durum akıllara yapımcı yasağı nedeniyle mi aşklarını kaçamak yaşıyorlar sorusunu getirdi. Öte yandan Mert Yazıcıoğlu da Dilan Çiçek Deniz ile yeni bir aşka yelken açmıştı. Fakat bu birliktelik uzun sürmedi ve ayrılıkla sonuçlandı. Yazıcıoğlu'nun yakın arkadaşı Kubilay Aka ise aşk üçgeni konusunda yaşananlarla ilgili meğer Kubilay haklıymış şeklinde yorumlar alıyordu. Aşk bitse de dedikoduların ardı arkası kesilmedi. Gözler Mert Yazıcıoğlu'na çevrilmişti. Yazıcıoğlu ihanet iddialarına dair sorulara Kubilay ne dediyse doğrudur yanıtını verdi. Böylece ihanet söylentileri Yazıcıoğlu cephesinde teyit edilmiş oldu. Bu aşk üçgenini dost ihaneti olarak yorumlayanlar da oldu, genç çifti savunup yere göğe sığdıramayanlar da. Mert Dilan aşkı bitse de dedikodularının ardı arkası kesilmedi. Konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz?